Left four dedi. Onu merak ediyorum ben. Bir dakika. Ne yazdığınızı anlamıyorum bu arada. Osuruk osuruk izleyeceğiz şu an. Merhaba abi, en yakın arkadaşım doğum günü kutlar mısın? Ee, rica etsem. Beyza. Mobile Legends mı? Çok zamanında Bang Bang oynuyorduk ya. Çok zamanında. Ve o da LoL'ün ee, şeyi. Siz söyleyin. O da LoL'deki karakterleri. Multiplayer çok oynanır. Wolf var. Abi chat fena akıyor ve ben yetişemiyorum şu an. Emir'in demiş sahipte yedi kişiyle oynadın ya. Güldün, onu çeksene ne? Bu For Flag'dan mı bahsediyorsunuz? Ralen Ender. Abi ben chat'i yetişemiyorum bu arada. Baksana. Chat'i yetişemiyorum abi. Chat'i ciddi anlamda yetişemiyorum. Age of Empire diyenler var. Ayda. Bunu falan oynayacağız bu arada ya. Monopoly'ni oynayacağız da onu çok rahat bir gün oynamamız lazım. Monopoly arkadaş iki saat falan sürüyor. Bu çok sıkıntı. Anladınız mı? O baya baya e, yorucu muhabbeti var onun. Abi biri bir şey yazıyor. Anlayamıyorum. Chat'te çok değişik bir muhabbet dönüyor şu an. Mortal Kombat ne oğlum? Abi Murat Soner'in ee, neyi? Murat Soner'in trendlerden kaldırılan videosunu izle mi? Ne alaka lan? Şey mi yedi? Telif mi yedi? Öyle bir muhabbet mi var? Ben size bir şey söyleyeyim ama kimse benimle taşak geçmesin. Ben God of War oynamadım. God of War'ı hiç oynamadım. Hiç. Bir defa öyle arkadaşın e, sistemde oynamıştım. Çeçen sonra izleriz onu. Not today.
Abi sıralama olayları Witcher Metin iki mi? Metin iki yok ya. Ses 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 geldim dedikoduyu kes.
Ah kardeşim böyle şeyler bizde olmaz, ayıp ediyorsun ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Yok mu bir Metin iki oynamamız?
Bir şey itiraf edeyim mi? Ben hiç Metin iki oynamadım.
Ben de hiç God of War oynamadım.
Olabilir kanka.
Ben God of War'ı sen oyna, Emir oynamıştır kesin.
God of War.
PlayStation'da bir kere oynadım.
Ben benim arkadaş bilgisayarda oynayabiliyorsun.
God of War PlayStation'da oynanmıyor mu abi?
Bağlayıp oyn bağlayıp oynayamıyor musun
P C'si var mıymış ya?
O, onun yok abi,
PlayStation'ı?
Ben yok diye biliyorum ama.
onun son, son oyunu PlayStation'da diye biliyorum. Ben oynamadım.
İlk, ilk oyunu
PlayStation'da. Kanka God of War hep PlayStation'daydı ya.
Oyunu P S abi.
Ben P C olduğunu hatırlamıyorum.
ben hiç oynamadım. Ben arkadaş PlayStation'da bir defa oynamıştım işte.
God of War bayağı güzel oyun ama PlayStation'da oyun.
Abi bana bir şey okumak için fazladan yazmanıza gerek yok bu arada. O mantık dışı bir şey. Ne ihtar atmış? Cennetten ihtar yedik, birazdan ban yiyeceğiz mi? Nasıl yani? Ne diyorsunuz oğlum? Ben anlamadım bu arada. Left four Dead'i de baya baya söylüyorlar. O, olabilitesi var bu arada. Ha, Rainbow Six Siege. Evet, o olabilir.
Ben sana söyledim geçen akşam Left four Dead'i.
Olabilir. Neyse şu Azer bir söylesin burayı da. Dinleyin oğlum, dinleyin. Bak bak bak. Kral nasıl giriyor bak.
Kardeş herkes bilmez hazır ya.
Azer'i bilenler var mı lan aranızda?
Chat herkes bilir mi?
Aleyna Tilki desek herkes bilir.
Ulan ne?
Nasıl giriyor anasını satayım.
Ya.
Bayılıyorum abi ya.
Oğlum neye?
Bu şarkının normal hali de çok güzel abi, böyle de çok güzel.
Evet evet evet. Bak oğlum buraya girdiği baksana. Duygularım darmadağın anlayamazsın.
Durmadan. Anlayam. Bunu Şafak Sezer de güzel söylüyor.
Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın. Fena fena. Azer baba diyoruz. Ce- Bizim cellat babamız yok kardeş. Azer babamız var.
İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler. Hatta iyi eğlenceler. Öyle.
Eğlenceler abi, hiç sıkıntı yok.
Aynen.
Neden acı? Neden ihanet? Neden ihanet?
Vallahi çok değişik kral bir adam ya bu adam. Vallahi.
Hesap tanıtımı bir milyonu var diyorsunuz da. Oğlum hesabımın neyini çekeceğim anasını satayım. Çekerim aslında çok. Oo. Oo. Oğlum bende ne kadar lan?
O video <laughs> elli dakika sürer.
Oy. Aa, bende çok fazla kırmızı öğe varmış lan bende.
Oy yapmadın mı abi?
Yok ya, onu
Kanka senin...
bir milyon dolarlık hesabım.
onu baş onu aynı dokuz yüz doksan dokuz değil de bir milyon dolarlık hesap, hesabım diye şey yapılabilir. Ne oldu lan?
Oğlum senin hesap ama vardır yani.
Lan ne istiyorsun, ne istiyorsun? Ne var lan? Dur dur, böyle olmadı. Lan bekle. Bir daha at bana davet. Şşt, duyuyor musun? Alo. Alo. Lan benim sesim niye gitmiyor abi? Dur dur, iptal et şunu. Alo. Lan.
Geliyor. Geliyor abi geliyor.
Bak bak bekle, beni alma böyle.
Sesin.
Beni böyle alma, bekle. Dur. Şimdi benim bu kuşların çıkması için beni davet etmeleri lazım. Beni... Yo. Evet. Nerede bunlar? Bir dakika bir dakika. Bak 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 bak. Girişe bak kardeş. Girişe girişe. Aha dur. Kardeşim böyle gireceksin, böyle oyna. Duydun mu lan?
Hareketlere bak hareketlere.
Bak bak bak, hareketlere bak değil, bak bak.
Ben de dedim ki Allah Allah niye onu almış dedim.
İyi izle lan. Lan bak iyi izle lan, iyi izle. Hop. Aslan parçası.
Helal lan sana.
Alın bakayım kuşlara, hemen kuşlara bir yem atın. Hemen atın bir kuşlara yem.
İnceleyelim hemen.
Aslanlar. Aslanlar. Benim kuş nerede? Hop benimki de geldi. Benimki nerede? Hop.
Korkunç. Aa kuşlara bak.
Ya benim kuş da bir gelsin. O bıyık ne lan Musti? Allah senin belanı vermesin. Tipe bak.
<laughs>
Tipe bak, çay içeyim diyor. Oğlum ben yayındayım yayındayım. Hayır yapıyorum. Oynamayacağım şimdi.
Harbi mi? Sen niye oyundasın o zaman?
Aynen öyle. Sana ne lan?
Chat selam chat.
Alttan açmışız lan oyunu işte. Bak oğlum. Turnuvada nasıl vurdum seni?
Destan. Niye bana bu kadar kaba davranıyorsun ya ne?
Seni turnuvada, seni turnuvada nasıl vurdum? Nasıl vurdum turnuvada?
Şansa.
Şansa mı?
Vurmadın oğlum. Vurmadın.
Mustafa izledin mi?
Molotof mu attınız artık bomba mı
Mustafa izledin mi?
Abi Mustafa
attınız öyle vurmadın yani.
Lan C dört
Mustafa abi.
Yakaladın orada köşe bucak.
attım, C dört. C dört attım, C dört.
Köşe bucak yakaladın.
Hadi.
Yazık. Yazık.
Varsa şeklin am ambar atarız bir ara.
Neyse ben winimi aldım. Kafi bana.
Hadi kardeşim hadi. Öpüyorum hadi, kolay gelsin.
Aa, atarız. Hadi. Hadi yayınlar.
Lan çıkamadım amına koyayım odadan ya. Ha çıktım şimdi inşallah. Oğlum bu lobi bug'ını nasıl yapıyorlar?
Hangisine?
Kanka ben geçen gün bir tane çocuğun arkasından bir sövme sövdüm. Çocuk bana bir daha davet attı. Ne istiyor lan acaba bu dedim. Bir girdim. Abi her şeyi duydum dedi. Dedim nasıl yani?
Yakalanmışsın kardeşim. Busted.
Nasıl yani? Nasıl yani dedim. Ejderha mı geldi? Nasıl yani? Nasıl yani?
Hı, nasıl?
Oha, ejderha geldi.
Nasıl nasıl yani abi?
Oha Cenk abi ne yaptın ya?
Nasıl nasıl yani abi?
Ne oluyor lan?
Oy.
Cenk abi ne yaptın?
Ne oluyor oğlum?
Ejder, ejderha hesabı kükreyim mi ejderhanın gelmesine? Özel.
Bak Cenk abi. Biz Cenk ismini seviyoruz. Onu ben sana söyleyeyim. Neden diyeceksin kardeşim? Ha, ben sana hemen açıklıyorum. Neden Emir? Biz niye Cenk ismini seviyoruz?
Neden abi?
Hemen ben buraya örneğini açayım oğlum o zaman.
Kalktı kalktı kalktı. Nasıl bilmezsin ya?
Bu, bu adamdan dolayı.
Oy.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya. Ne kadar sapıksınız.
Bak.
İbne ibne mesaj atarsınız bana özelime, inanmayın. Sanki biz ibneyik.
İname! İname!
İnanmayın. Evli barklı adamı anasını satayım.
Ha?
Evli barklı adamı. Bu dolayısıyla gene de ısrar ediyorsunuz ya. Israr ediyorsunuz. Ya bir defa da bir kız yazsın ya. Bir de hep yok. Hocam kalktı, hocam kalktı. Ne kalktı anasını satayım, ne kalktı? Bir defa da bir kız yazsın ne desin. Hocam sulandı, sulandı. Bir defa da onu yesin. Yine, yine ya, iyi değil, yine yanlıştır ama en azından